Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yeni bir tarifim var. Mini bazlama yapacağım sizlere. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Öncelikle malzemelerimiz: şurada bir bardak ılık sütümüz var. Bir bardak da ılık suyumuz var. Suyumuzu yoğurma kabımızın içine ilave edelim. Sütümüzü de ilave edelim. Şurada 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 1 yemek kaşığı kuru mayamız var. Bunu bir karıştıralım şöyle. Burada da 5 bardak unumuz var. Unumuzu kontrol ekleyelim. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Ve yoğurmaya başlayalım. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurumu yoğurdum. Gayet güzel, yumuşak bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tabağımızın içinde az bir şey yağ kaldı. Onu da üzerine şöyle sürelim. Şu şekilde. Üzerine de poşetimizi kapatıp mayalandırmaya bırakalım. Sevgili izleyenlerim, hamurumuz mayalanırken şöyle ben de iç harcımı hazırlayayım istedim. Burada 2 tane patatesim var. Şöyle 3 tane sivri biberim var. Bir tane kapya biberim, 2 tane de kuru soğanım var. Patateslerimizi rendeleyeceğiz. Soğanlarımızı da böyle yarım ay şeklinde ince ince doğrayacağız. Şöyle göstereyim sizlere de. Doğrama şekli size kalmış. İsterseniz küp küp doğrayın, isterseniz bu şekilde doğrayın. Sevgili izleyenlerim, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve abonelikler ücretsiz. Çünkü bir yıldan beri ben bu kanala emek veriyorum. Torunumla beraber. Ben çekiyorum. Torunum editliyor. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Umarım sizler de destek verirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve doğramaya devam edelim. Sevgili izleyenlerim, ben malzemelerimi doğradım. Patatesimi rendeledim, biberlerimi, soğanlarımı da doğradım. Şimdi pişirmeye geçelim. Sevgili izleyenlerim, ben tavamı ocağa koydum. Altını yaktım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Onu ilave edelim.
Ve kıymamızı alalım. Altını biraz kısalım. Evet sevgili izleyenlerim, soğanlarımı, biberlerimi hepsini şöyle güzel atalım içerisine. Kavurmaya devam edelim. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi sebzelerim kavruldu. Çok da güzel oldular. Şimdi bu esnada bir tatlı kaşığı salçamızı ilave edelim. Şöyle. Baharatlarımızı ilave edelim. Bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Yarım çay kaşığı karabiber, bir silme kaşığı tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu da ilave edelim. Ve karıştıralım. Bu esnada patateslerimizi de ilave edelim. Şöyle. Sevgili izleyenlerim, patatesimi hala kavuruyorum. İçine en son attığım için. Çünkü patatesin çiğ kokusunu gelmesini istemiyorum. O yüzden güzel bir şekilde kavuralım. Evet sevgili izleyenlerim, benim patatesim de kavruldu. Sebzelerim de kavruldu. Gayet güzel oldu. Şimdi altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalanmış. Bakın, çok güzel mayalandı. Masamın üzerine alıp şöyle azıcık un serpeyim. Hamurumuzun havasını da alalım şöyle.
Şu şekilde mandalina büyüklüğünde bezelerimizi alalım. Sevgili izleyenlerim, ben bezelerimi aldım. Şöyle üzerlerini örteyim, bir 5 dakika dinlendirelim. İçlerini koymaya başlayalım. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurlarımı 5 dakika dinlendirdim. Şu şekilde hamurlarımızı şöyle açalım. Şurada gördüğünüz gibi harcımız vardı zaten, kavurmuştuk beraber. 150 gram kadar da kaşar rendesi yaptım. Şimdi bunun içinden şöyle bir yemek dolusu harcımızdan koyalım. Üzerine de şöyle bir tutam kaşar ve şu şekilde şöyle kapatalım. Şöyle. Şu şekilde. Bezeden şu şekilde açmaya başlayalım. Şöyle.
Bu kadar. Evet sevgili izleyenlerim, tavam ısındı. Şimdi bazlamalarımızı koyalım şöyle. Şu şekilde. Evet, şöyle çevirelim bir. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi mini bazlamalarım ne güzel pişiyor. Biraz da bu tarafı pişsin. Evet sevgili izleyenlerim, bakın gördüğünüz gibi altı da gayet güzel oldu. Şöyle alalım. Bakın harika duruyor. Diğerlerini de alayım ben. Lazım. Tadını, lezzetini tatmanız lazım. Umarım sizler de severek yaparsınız sevgili izleyenlerim. Bu emeğimi karşılıksız bırakmayın. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi benim bazlamalarım pişti. Şöyle göstereyim. Alayım. Bakın. Ve diğerlerini pişirmeye devam edeyim. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi benim bazlamalarım pişti. Çok da güzel gözüküyorlar. Bakar mısınız? Bakın. Çok güzel. Hala da sıcaklar gerçekten. Şöyle de içini bir göstereyim istiyorum sizlere. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Umarım sizler de severek ve beğenerek yapar. Ay, elim yandı. Yaparsınız. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.